Ortak Payda kanalından herkese merhaba. Bugün koronavirüs karşısında en etkili silah olan sabunun ilginç ve binlerce yıl önceye dayanan hikayesinden bahsedeceğim. Ardından sizlere yaşanmış çok garip, bir o kadar da ürkütücü olan kurbanlarını sabun ve kek yapan seri katil bir kadının kan donduran hikayesini anlatacağım. Başlamadan önce diğer kanalım olan Şeymanın Mutfağı'nda da bir kalıp sabundan 5 litre sıvı sabun yapımı videosunu sizlerle buluşturdum. Merak edip izlemek isterseniz yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Diğer tüm videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Koronavirüs salgını başladığından beri virüse karşı en etkili temizlik malzemesinin ne olduğu tartışılıp durdu. Hatta bu uğurda alkol içenler, kolonya yudumlayanlar ve sonunda hayatını kaybedenlere bile rastlandı. Her ne kadar çeşitli kimyasallar içeren dezenfektanlar salgının ilk günlerinde marketlerde ve eczanelerde tükense de günün sonunda herkes sağlığını koruyabilmek için tarihteki en eski kurtarıcı olan sabuna sarıldı. Bugünlerde her evde en az 20 saniye kuralına uygun olarak sıkı sıkıya sarıldığımız bir hijyen aracı olan sabunu ilk kez kim ve nasıl bulmuştu? İşte binlerce yıl öncesine uzanan sabunun hikayesi. Sabun olmasaydı dünya yaşanmaz bir yer olurdu. İnsanlığın olmazsa olmazlarından sabunun tarihçesi de kendisi gibi gayet güzel kokulu ve renkli. Kişisel temizlik ve bakım için kullanılan sabun, günlük hayatımızın en vazgeçilmez ihtiyaçlarından biridir. İlk temizlik maddesi olarak da tanımlanabilen sabunun geçmişi milattan önce 6000'li yıllara dayanır. Geçmiş yıllarda değiş tokuş aracı olarak da kullanılan sabun, bazı ülkelerde ilaç olarak da değerlendirilmiştir. Roma döneminde kendine özgü ferahlatan kokusu ile kadınların en popüler temizlik araçları arasında yerini almıştır. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte çok daha etkili ve farklı kişisel bakım ürünleri icat edilse de sabun her zaman özel bir yere sahiptir. Her ne kadar bildiğimiz şekliyle sabunun kullanımının 1811 yılında Fransız kimyager Michel Eugène Chevreul tarafından gerçekleştirildiği bilinse de yağ, gliserin ve yağ asitlerini kimyasal işlemden geçirip kullandığı sabun aslında bundan çok daha öncesinde belki bugünkü kalıp haliyle değilse de temel özellikleri itibariyle vardı.
Sabunun tarifinin ilk kez Sümer yazıtlarında M.Ö. 2500'lerde yer aldığı belirtilir. Yazıtlarda odun küllerinin kaynatıldığı suya yağ eklenerek yavaşça eritildiğinde sabuna çok benzeyen bir maddenin ortaya çıktığından bahsedilir. Time'da yer alan bir habere göre Sümerler'de sabunun bugünkü Irak'ın güneyinde Antik Girsu kentinde ilk kez kullanıldığı ve kullanımının Sümerlerin tekstil üretimlerinde olduğuna dikkat çekiliyor. Daha sonra Babillere ait kil tabletlerde bu medeniyetin de sabun kullandığına dair belgeler yer almış. Milattan önce 1500'lerde ise bu defa Mısırlıların tuğla büyüklüğünde ve hamur formunda sabunları yıkamada kullandığı dikkat çekiyor. Fakat o zamanlar marjinal kullanımı olan bu hijyenik maddenin yaygın kullanımının milattan önce 1000'li yıllarda Romalıların keşfiyle mümkün olduğuna da dikkat çekilir. Pompei araştırmacılarının kalıntılar altında sabun imalatı yapılan alanları ve sabun kalıplarını bulmuştur. Banyo kültürünü başlatan Roma hamamı M.Ö. 312 yılında yapılmış fakat kişisel temizlik malzemesi olarak sabun kullanımı M.Ö. 200 yıllarında başlamıştır. Aradan geçen sürelerde beden temizliği için kum, süt, bitki yağları ve yapraklar kullanılmıştır. Yine M.Ö. 600'lerde bu defa Fenikelilerin sabun yaptığı da biliniyor. Türkler ise yaklaşık olarak 11. yüzyıla kadar sabun yerine sulardaki soda, çöven, saparma, sabun otu, süt kökü, kaşık otu, kül kullandı. Belgelere göre bugünkü sabunun ilkel şekli ilk çağlarda Araplar tarafından yapıldı. Sabunculuk, Orta Çağ'da İslam ülkelerinde gelişmiş bir imalat koluydu. İslam dininin temizliğe verdiği önemden dolayı Müslüman topluluklarda yıkanma, üst baş ve çevre temizliği konusunda pek sorun yaşanmıyordu. Emeviler, Abbasiler, Selçuklular ve daha pek çok İslam toplumunda dillere destan hamamlar vardı. Evler tertemizdi. Giyim kuşamda temizliğe de büyük önem verilirdi. En az yıkanan bir Müslüman bile hiç olmazsa haftada bir gün cuma namazı öncesi ibadet motivasyonu da olan banyosu yapardı. Aynı durum Osmanlı İmparatorluğu'nda da vardı. Osmanlı'da sabun endüstrisi büyük bir sektördü ve çok zengindi.
İmparatorlukta üretilen sabun türlerine örnek olarak çok fazla sayıda sabun çeşidi vardı. Fes, paşa, Arap, leke, kara, kandiye bunlardan bazılarıydı. Padişahlar sabun sektörüne önem verirler, halkın sabuna kolayca ulaşabilmesi amacıyla sık sık piyasayı düzenleyen kanunnameler yayınlardı. Osmanlılar'da sabunla ilgili ilk düzenlemeler Fatih Sultan Mehmet, II. Beyazıt, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman devri kanunnamelerinde görüldü. İmparatorlukta sabun üretimi çok ilerlemiş, sık sık deneysel çalışmalar yapılır olmuştu. Bugün bile kullandığımız meyve sabunları böyle araştırmalar sonucunda 300 yıl önce bulunmuştu. Meyve esanslı sabunlar hem temizlik amacıyla hem de süs eşyası olarak kullanılıyordu. Meyve sabunları genç kızların çeyizlerine konulur, üst düzey devlet görevlileri ziyaretçilerine bu sabunlardan hediye ederdi. Tarihte birçok seri katilin kurbanlarını psikopatça yöntemlerle öldürdüğünü biliyoruz. Ancak bu kez anlatacağımız seri katil işlediği suçların sonrasında asla akla gelmeyecek bir şey yapıyor. Leonarda Cianciulli, Hitler kötülüğünü ve psikopatlığını kalbinde barındıran bir seri katil. Öyle ki kurbanlarının kemiklerinden sabun yapıyor, bazılarını kek yapıp hem kendisi yiyor hem de misafirlerine sunuyordu. Leonarda Cianciulli 14 Kasım 1893'te İtalya'nın Montella kentinde henüz bir psikopat olacağından habersiz şekilde dünyaya geldi. Gençliğinde iki kez intihar girişiminde bulunan kadın 1914'te Raffaella Pansardi adlı bir kayıt memuruyla evlendi. Fakat anne ve babası bu evliliğe karşı çıkıyor ve çiftin evliliğinde bir türlü huzur vermiyorlardı. Hatta bu yüzden Cianciulli annesinin onları lanetlediğini düşünüyordu. Çift daha sonra aldıkları kararla Lariona'ya taşınma kararı aldı. Fakat kötü şans onları burada da buldu. 1930'da yaşanan depremde evleri yıkıldı. Leonarda daha sonra Correggio kasabasına taşındı ve orada küçük bir dükkan açarak nazikliği ve sevimli hareketleriyle birçok insana kendisini sevdirmeyi başardı. Evlilik süresi boyunca 17 defa hamilelik deneyimi yaşayan kadın birçok çocuğunu kaybetti ve geriye koruyabileceği sadece 4 çocuğu kaldı. Daha sonra diğer üçünü de kaybeden kadın tek çocuğunu korumak adına büyü işlerine kendisini kaptırdı.
Kadına göre çocuğunu korumak için 3 kurban vermesi gerekiyordu. Bu kurbanlardan sabun yapıp oğlunu onunla yıkayacak, kalanlarıyla da turta yaparak oğluna yedirecekti. Tarihler 1939'u gösterdiğinde kadın bu fikrini gerçekleştirdi ve 3 kadını baltasıyla cani şekilde kurban etti. Parçaları sodyum hidroksit ekleyerek bir çukurda yoğuran kadın kanın pıhtılaşmasını ve ardından kurumasını bekledi. Kurutulan parçaları iyice öğütüp un, şeker, yumurta, çikolata ve margarinle birlikte yoğurarak kek haline getirdi ve çayın yanında hem oğluna hem de misafirlere ikram etti. Sabunu ise öldürdüğü iki kadını kazanda iyice eritip üzerine alkol ve kolonya dökerek sabun kıvamına gelene kadar karıştırdı ve sonunda ortaya çıkan sabunla oğlunu yıkadı. Daha sonra komşusu tarafından ihbar edilen kadın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı ve tarihler 1970'i gösterdiğinde hayata veda etti. Cinayetlerde kullandığı tencere ise Roma Kriminoloji Müzesi'nde sergilendi. Bugün koronavirüs karşısında en etkili silah olan sabunun binlerce yıl önceye dayanan hikayesinden bahsettik. Diğer kanalım olan Şeyma'nın Mutfağı'nda da bir kalıp sabundan 5 litre sıvı sabun videosunu sizlerle buluşturdum. Merak edip izlemek isterseniz yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini ve diğer tüm videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.